Saros Körfezi dünyadaki ender güzellikteki denizlerden biridir. Akdeniz'in kirliliğe karşı koruması sözleşmesi kapsamında yurdumuzun önemli bir doğal varlığıdır. Kendi kendini temizleyen dünyadaki iki denizden biri olma özelliğinin yanında, Kaptan Cousteau'nun tespitleri çerçevesinde Kızıldeniz'e eşdeğer dip güzelliğiyle de ünlüdür. Saros Körfezimiz yüzlerce deniz canlısı ve balık türüne ve endemik bitkilere sahiptir. Güzel Saros'umuza sahip çıkalım. on Temmuz'da Keşan'da.
Merhabalar, ben Sevcan Orhan. Saros Gönüllüleri on Temmuz'da Keşan'da buluşuyor. Sen de katıl, on binlerce insan ses olalım. Saros'uma dokunma.
Saros Körfezi dünyanın en güzel denizlerinden birisi. Aynı zamanda kendisini yenileyebilen, temizleyebilen dünyadaki sayılı ekolojik sistemlerden bir tanesi. Şimdi moda deyimle Saros'a çökülmesin diye, Saros yaşasın ve bu özelliğini korusun diye on Temmuz'da bütün çevre dostları Keşan'da buluşuyorlar. Saros'a sahip çıkmak için. Gelin siz de bu grubun içerisinde yer alın. Görüşmek dileğiyle.
Merhaba, ben Ruhat Mengi. Saros Gönüllüleri on Temmuz'da Keşan'da buluşuyor. Siz de katılın, binlerce kişi doğamızın yok edilmesini engelleyelim. Saros'uma dokunulmasın.
Uzman görüşlerini umursamazlar. Raporları doğru düzgün okumazlar. Ne denizin mavisine, ne doğanın güzelliğine, ne de insanların aldığı nefesin kalitesine bakarlar. Yıkar geçerler. Saros'ta doğal gaz limanı istemiyoruz. Deprem fay hattı üzerinde böyle bir tesis inşa edip tüm Türkiye'yi çok büyük bir tehlikeyle yüz yüze bırakmalarını hiç istemiyoruz. Saros'ta doğal gaz limanı istemiyoruz. Biraz da uzman görüşü, biraz da rapor, biraz da liyakat, biraz da doğa, biraz da hayat. İnsancı bir yaşam istiyoruz.
Merhaba, ben Ege. Sualtı zenginliği neredeyse Kızıldeniz'le karşılaştırılan ve dünyada kendi kendini temizleyebilen iki denizden biri olan Saros Körfezi'ne sahip çıkmak için on Temmuz'da Keşan'da buluşuyoruz.
Merhaba, ben Zeynep Talu. Saros Gönüllüleri on Temmuz'da Keşan'da buluşuyorlar. Siz de katılın, siz de sesinizi duyurun, Saros'un yok olmasına engel olalım.
Merhabalar. Dünyada kendi kendini temizleyerek temiz kalan beş körfezden biri olan Edirne, Keşan'daki Saros Körfezi yok olmasın diye on Temmuz günü tüm çevre gönüllüleri Keşan'da bir araya geleceğiz. Sizi de bekleriz.
Arkadaşlarım merhaba. on Temmuz Cumartesi günü birbirinden değerli sanatçı arkadaşlarım ve Saros gönüllüleriyle birlikte Keşan'da Saros Körfezi'nin e, talan edilmesine karşı çıkacağız. Keyifli bir de konser yapacağız. Bizi yalnız bırakmayın lütfen.
Ege'nin bebeğine, Saros'un denizine, denizin mavisine, kara eller sürme.
Saros Gönüllüleri olarak on Temmuz'da Keşan'da Saros için birlikte olacağız. Trakyalılar, Saros'umuza sahip çıkın.